Cavidan Tarhun Yemin dizisine veda mı ediyor? Cavidan Tarhun yerine Songül veda etsin diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim arkadaşlar. Ve Yemin dizisinde Songül'le beraber kimin Yemin dizisine veda etmesini istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Emir, Feride ve Cavidan'ın yaşadığı kötü bölümlerden sonra kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde neler yaşanacak? Yaşanan kötü bölümlerden sonra yeni bölümlerde Yemin dizisine kimler dahil olmaya başlayacak? Sezon finaline doğru Melike ile Hikmet Bey evlenecek mi? Ve sezon finaline doğru kimler Yemin dizisine veda edecek ve Yemin dizisine kimler dahil olacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve Reyhansız Yemin dizisinin tadı kalmadı diyenler, Yemin dizisi bu sezon final yapsın diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Yeni sezonda da kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde Songül ve Talaz yüzünden ortalık çok karışmaya başlayacak. Fakat yaşanan son olaylardan sonra ise Cavidan da, Songül de, Talaz da Yemin dizisine sezon finalinde veda edecekler arkadaşlar. Ve sezon finaline doğru bu üçlünün Yemin dizisine veda etmesiyle beraber Emir ile Feride de güzel bir evlilik yapacak ve yavaş yavaş sezon finaline Yemin dizisi gidecektir arkadaşlar. Ve yeni sezonda Yemin dizisinde artık kötü ve mutsuz bölümler izlemek istemiyoruz diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Ve Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yemin dizisi yeni detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek üzere. Kemal ve Narin'le ilgili sezon finaline doğru neler yaşanacak? Tüm detaylar yeni fragmanda gelecektir arkadaşlar.